Merhaba sevgili gençler. Bugünkü dersimizde kontrol menüsünü işleyeceğiz. Bu dersimizde diğer önceki derslerimizdeki gibi olaylar, ses, görünüm, hareket gibi kodları kullanarak bu görmüş olduğunuz kedimizi kontrol edeceğiz. Gerçekten olaylardan sonra bence en önemli ve artık bu işi kontrol edebileceğimiz bir noktaya geldik ve bu da kontrol menüsü olacak. Kontrol menüsünde hangi kodlarımız var? Ne gibi yerlerde kullanılır? Hemen onlardan bahsedeceğiz. Tabii buradaki bazı kodlar eğer ve değilseler gibi bunlar gerçekten çok önem gerektiren, belki başka projelerde bunları detaylı anlatım şeklinde yapabilirim. Ama yine de burada örneklerini vermekten çekinmeyeceğim, örnekleri vereceğim. Şimdi ilk kodumuz bir saniye tekrarla kodu ya da bir saniye bekle kodu. Bu kodumuzda bilmiş olduğunuz gibi yani bir işlemi yaparken aralara saniye koymayı kullanıyorduk. Örnek veriyorum, karakterimizi hareket ettiriyorduk. Bu hareketini yaparken de araya küçük saniyeler ya da bir balık animasyonu yaptığımız zaman araya küçük saniyeleri koyabiliyorduk. Buraya dediğimiz gibi herhangi bir şekilde kendiniz değiştirebiliyorsunuz ve isterseniz bir değişken gibi bir değişkeni buraya koyabiliyorsunuz. Ya da ne bileyim işte algılamalardaki cevapları buraya koyup bu değişkenleri değiştirebiliyorsunuz. Ya da rastgele saniyeler için 1 ile 10 arasında mesela rastgele bir saniye tutma işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Geldik 10 defa tekrarla kısmına. Bir işlemi yaparken örnek veriyorum mesela bir kare çizimi yapacağız. Bu kare çizimini yaparken mesela bir işlemi 4 defa tekrarlamamız yeterlidir. Hani örnek olsun diye hemen yapalım. Öncelikli olarak hareketten 10 adımı alalım. Değil mi? Bu 10 adım işlemini yapalım. Bu 10'u 100 yapalım mesela. Şimdi karemizi çizeceğiz artık. Hani karemizi nasıl çizeriz? Hemen bir kalem aldığımızı düşünürsek. Kareyi çizerken öncelikli olarak işte ileriye 100 adım gideriz. Sonra yönümüzü döndürürüz. Tekrar yukarıya gideriz. Yani 100 adım. Tekrar yönümüzü döner ve bu şekilde gerçekleştiririz. Bunu 4 kere tekrarlamamız gerekir. 100 adım git. 90 yönüne değil de nereye? Zaten 90 yönünde. İşte 0 yönüne yönel şeklinde yapabiliriz. Ya da bu işlemi gerçekleşmeden de 90 derece dönmesini sağlayabiliriz. Ne tarafa? Yukarıya doğru dönsün. Yukarıya doğru 90 derecemi alırım. Evet, bu işlemi dediğim gibi 4 defa tekrarlar isem ve bir adet de kalem bloğumu şu eklentilerden eklersem, çünkü kalemi bastırayım ki hani bir kare karşıma çıksın. Kalemi bastır diyorum. Bakın şu an kalem basıldı artık. Bunu bastığım zaman bir karenin çıktığını görebiliyoruz. Bakın bu işlemi 4 defa tekrarladı. Yani 100 adım gitti, döndü, 90 derece tekrar gitti ve bu işlemi gerçekleştirdi.
Hocam biz bunu göremedik. Biraz daha yavaş yapabilir misiniz? Şuradan başka yere aldım. İlk öğrendiğimiz kodumuz işte 0.1 saniye bekleyip mesela bunu işte 0.8 saniye ya da 5 saniye bekleyerek yapsın. Bakın çalıştırayım. Pardon, bu şuradan üstüne basacağım. Bakın görmüş olduğunuz gibi işlemim gerçekleşti. Yani bir kareyi, çizimi 100 adım 90 derece dönerek gerçekleştirdim. Hemen geliyorum, kalemimi buradan kaldırıyorum. Tabii kalem kodlarını ve diğer işlemleri ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Sadece örnekte gözüksün diye örneği vermek istedim tekrarlama işlemi için. Geldim sürekli tekrarla. Bu gerçekten çok kullandığımız ve artık programlamanın en çok yapmış olduğumuz işlemi bu olacak. Diğer programlama dillerinde de zaten sürekli tekrarla işlemlerini yapıyoruz. Çünkü program mantığı olarak yukarıdan aşağı doğru okumaya başlar. Ve bu yukarıdan okumaya başladığı zaman siz bu işlemi tekrarla demezseniz bir daha üst taraftaki koda gitmez. O yüzden sürekli tekrarlamamız bizim bir eğer kullanımımızda ya da bir karakterimizi hareket ettirmemizde sürekli bu işlemi yapmayı istediğimiz için sürekli yapmamızı sağlıyor. Ve bu süreklilik neticesinde de içerisindeki işlemler sürekli olarak ya kontrol varsa kontrol ediliyor ya da bir eylem, hareket, görünüm, ses varsa bu işlemler sürekli olarak gerçekleşmiş oluyor. Gelelim sürekli tekrarlamamızı anladığımıza göre bir eğer kodumuzu kullanmaya. Bakın burada eğer ve değilse şeklinde işlemleri hemen yapalım. Ben en sevdiğim işlemi ve gerçekten de çok güzel kullanılan bir yöntemi kullanmak istiyorum. Algılamaya geliyorum. Buradan işte boşluk tuşuna basıldı mı? Yani bunları ilerleyen zamanlarda algılama menüsünden göreceğiz ama böyle bir tuşun olduğunu bilin. Sağ ok tuşuna basıldığı zaman, hani eğerin sağ ok tuşuna basıldığı zaman ne yapacağını bildiriyorum. Yani sağ ok işlemine basılırsa ne yapacak? Yani kontrolünde burada ne döndürecek? Ya da operatörlere geldiğimiz zaman işte bir işlemin olduğunda ne yapacak? Yani mesela bir x yörüngesine geldiği zaman ne yapacak? Yani bu işlem doğru değer döndürüldüğü zaman ya da yine algılamada işte alt tarafta ya da şurada bir renk olduğu zaman dokununca ne yapacak gibi işlemleri tek bir değer döndürerek gerçekleştirmesini sağlıyor. Yani buradaki yapacağımız işlem bu. Evetse bunu yapacak. Sağ ok tuşuna basınca hareket menüsüne gelip işte x'ini değiştirelim. X'i 10 değiştir. Çünkü sağ tarafa gideceği zaman x'ini 10 değiştirecek. Peki bunu bir olaylar menüsünden şu tıklandığındayı koyalım. Ama bakın bu işlemi sadece bir kere kontrol eder. Yani siz birden fazla sağ ok tuşuna basıldığında hareket etmesini istiyorsanız o zaman neyi almam gerekiyor? Sürekli tekrarlayın. Biraz önce öğrendiğimiz kodumuzu aldık. Eğer'i kullandık. Bakın sağ tarafa basıyorum. Yeşil bayrağıma tıklayayım.
Bakın sağ tarafa hareketimi sağlıyor. Peki bunun aynısını yapabilmem için kopyasını çıkartıp sol ok tuşuna basılınca da sol tarafa hareket etmesini sağlıyor. Evet, sol ok -10 diyeceğiz. Evet, şu an gerçekleştirdim. Bakın sol sağ işlemim gerçekleştirdi. Bunun yönünü değiştirerek yönünü diğer tarafa döndürme işlemini gerçekleştirebiliriz. Peki eğer ise nasıl olacak? Yani hani eğer, tamam eğer'i anladık. Bir tek değer döndürüyor ve bir tek değer döndüğü zaman bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Yani eğer sağ ok tuşuna basıldı mı şunu yap diyoruz. Peki bizim o tuşa basılıp basılmama, yani eğer ve değilse durumu varsa, yani tek ihtimalimiz varsa, tek bir döngü döndüreceksek ya o olacak ya olmayacak gibisinden yapacaksak. Mesela boşluk tuşuna basılınca yani ya da şöyle gelelim, mouse'la üzerine geldiğimiz zaman gizlensin. İşte mouse'u üzerinden çektiğimiz zaman gözüksün. Mesela bu işleme yani iki ihtimali var. Mouse üzerine geldiği zaman gözükecek, çektiğimiz zaman gizlenecek ya da tam tersi. Onu yine algılamada bakın burada mouse değiyor mu, fare imleci değiyor mu şeklinde yapabiliriz. Değil mi? Fare imleci değiyorsa ne desin? Gözüksün, gizlensin. Pardon, göster demeyelim, gizlen diyelim. Peki değilse de ne yapsın? Gözüksün. Bunu sürekli tekrarların içine koydum. Bakın şu an herhangi bir sıkıntı yok. Üzerine geldim, gizlendi. Çektim, çıktı. Gizlendi, çıktı. Bakın bu işlemler için kullanabiliyoruz. Eğer bu gerçekleşirse birinci ihtimal gizlensin. Eğer yani fare imlecinin dışında, fare imleci herhangi bir yerdeyse bu tekrar gözüksün şeklinde bir kodumuzu gerçekleştirdik. Eğer ve değilse de iki ihtimalle aynı anda gerçekleşecekse bu yüzden kullanıyoruz eğerimizi. Geldik olana kadar bekle ve olana kadar tekrarla kısmı. Burada bir işlem gerçekleştirdikten sonra olana kadar bekliyor. Yani hani o işlem gerçekleşesiye kadar bekliyor. Bunda da o işlemi tekrarlıyor. Bununla alakalı bir işlem yapabiliriz. Bu yani bu işlem olduktan sonra olana kadar bekliyor. Olana kadar tekrarlıyor ve o işlem gerçekleştikten sonra da ne yapıyor? Bizim işlemimizi gerçekleştiriyor. Mesela bunu şöyle boşluk tuşuna yapalım. Yine gelelim. Buradan sağ ok tuşuna basıldı mı diyor ya, bunun okların içerisinde boşluk var. Mesela boşluk tuşu basılana kadar beklesin. Yani ne yapacak ki boşluk tuşuna basılana kadar beklesin? Mesela boşluk tuşuna basılınca bizim karakterimiz gizlensin.
Evet, şimdi buradaki kısmına devam ediyoruz. Aslında buradaki mantığımız aynı. Biraz önceki söylediğim gibi. Buradaki tuşun basılmasını, yani bu tuşun basıldığında, yani basıldı mı şu an? Basıldı mı olana kadar tekrarla. Ve eğer basıldıysa, yani bu işlem basıldıysa burası çalışıyor. Gizlenme kısmı, eğer basılmamış da gösterme kısmı. Bakın şu an tuşuma basıyorum ve gizlendi. Neden? Çünkü alt tarafa geçti. Yani bir alta geçiyor. Yani alttaki kodu çalıştırıyor. Bıraktığım zaman görmüş olduğunuz gibi göster kısmına geliyor. Bastım, gizleniyor. Neden gizleniyor? Çünkü basılana kadar bekliyordu. Yani alt tarafa aldı kendini. Bıraktım. Gizlenme işlemini gerçekleştiriyor. Bunun için farklı örnekler yapabiliriz. Mesela yine algılamadan fare imlecine basıldı mı takip et şeklinde yapabiliriz. Burada farklılıklar olabilir. Geldik olana kadar bekle koduna. Burada sürekli tekrarlarımızı çıkartalım. Mesela 10 adım gitsin. Şöyle ilk başta 10 adım gitsin. Sonra gelelim işte boşluk tuşuna basıldı mı yine alalım. Bakın boşluk tuşuna basıldı mı gelsin buraya. Bakın boşluk tuşuna basıldı mı, yani olana kadar bekle ve işte Y'sini 10 değiştirelim. Yani yukarıya doğru hareket ettirelim. Bakalım burada nasıl bir kodumuz olacak. Çalıştırıyorum. Bakın hep sağa gidiyor değil mi? Fark ederseniz. Boşluk tuşuna bastım, yukarıya gidiyor. Bakın yukarıya doğru hareket. Ya bunu sürekli tekrarların içine koyabilirdim. Sürekli hareket ederdi. Ama ben yeşil bayrağı bastığım zaman fark ederseniz hep sağa doğru gidiyor. Bunu sürekli tekrarların içine koyalım. Bakalım. Şöyle baş tarafa alıyorum. Bakın bir tane gidiyor. Neden? Çünkü boşluk tuşuna basılmasını bekliyor. Bastım. Bakın fark ederseniz hem ileriye gidiyor hem de yukarıya doğru kayıyor. Neden? Çünkü sürekli tekrarla hani 10 adım bir kere yaptıktan sonra diyor ki boşluk tuşuna basıldı mı? Basıldıysa Y konumunu 10 değiştireceğim. Basılmadıysa bekliyorum burada. Hala bekliyorum. Yani aslında bir eğer mantığı yine burada geçerli. Bunu da zıplamalarda ya da farklı şekilde takip işlemlerinde bunu da kullanabiliriz. Gelelim sıradaki kodumuz durdur. Buradaki işlem tamamen bütün kuklalarımızı durduruyor. Ya da bu dizi, yani şu anki çalışmış olduğum diziyi durduruyor. Ya da kukladaki diğer dizileri. Mesela kuklada şöyle bir kodum daha olsun. İşte boşluk tuşuna basınca ne olacak? Bunu koyunca artık bu dizim tamamen duruyor. Yani ikisi de komple kukladaki bütün diziler duruyor. Ama tümünü durdur dediğim zaman artık buradaki diğer kuklalar, sahne, dekor, her şey tamamen durmuş oluyor. Bunda tamamen duruyor. Bu dizi dediğimde şu görmüş olduğunuz dizimiz duruyor. Kukladaki diğer diziler dediğim zaman bu iki tane dizim durmuş oluyor. Tümü dediğim zaman da bütün sahne, dekor hepsi durmuş oluyor.
Geldim kontroldeki diğer ikiz olarak başlatmaya. Aslında bunu balon etkinliğinde yapmıştık. Nasıl yaparıma baktığınız zaman orada bir balon etkinliğinde yapmıştık. Ama burada da yine bir farklı etkinlik olsun diye buraya bir şey tasarlayalım. Buradan balon fırlatsın gibisinden işlem yapabiliriz. Ya da bunun ne olduğunu hemen başlatarak görelim. Öncelikli olarak ikiz, kendi ikizinizi yaratırken öncelikli olarak bir ikiz yaratma işlemi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Yani bunu örnekle bir açıklayalım. Yeşil bayrağa tıklandığınızda hemen alalım yeşil bayrağı. Sürekli tekrarlamamızı da alalım. Bakın sürekli olarak kendi ikizini yaratmasını isteyebilirsiniz. Bakın ikiziniz yaratıldığında ne olacak? Bakın başlatıyorum. Şu an altında bakın bir sürü ikizler çıkmaya başladı ve bir sürü yaratıyor artık. O yüzden kendi ikizini yaratmak bu amaçlı oluyor. Buraya bir saniye bekle ve ikizinizi yarattığında, başladığında, mesela ikiz başladığında nereye gitsin, ne yapsın? Mesela hareket menüsüne gelelim. İkiziniz yaratıldığında işte rastgele bir konuma gitsin. Değil mi? Bakın çalıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ikizler yaratılmaya başlıyor ve rastgele bir konuma gidiliyor. Ve bu şekilde de bir sürü aynısından olmuş oluyor. Eğer bunu sil derseniz bakın yapmış olduğunuz ikiziniz, yani şöyle başlayalım. Yapmış olduğunuz ikiziniz hemen siliniyor. Yani bir saniye sonra siliniyor. Tabi buraya belirli bir saniye koyabilirsiniz. 5, 6, 7 hemen silinmesin de işte belirli bir süre sonra silinsin. Bakın ikiziniz bu şekilde yapabiliyorsunuz ikiz yaratma olayını. Genelde hani bu işlemleri nerede kullanırsınız? İşte zıplama, hoplama oyunlarında kullanabilirsiniz. Ve bu şekilde kuklanızdan bir tane değil birden fazla yaparak bu ikiz karakterini yapabilirsiniz. Balık animasyonları, animasyonlarda bu ikizlerden çok kullanılır. Bir tane yaparsınız kukladan, onun rengini değiştirerek farklı işlemler yapabilirsiniz. Örnek veriyorum. Görünüm menüsüne gelelim. Mesela işte rengini de değiştirsin. Her ikizde de rengi 25 değiştirsin. Bakın şu an işleme girmedi çünkü önce gidiyor. Önce rengini değiştirsin sonra gitsin. Bakın renk değişerek gidiyor ve ben bunu 25 yaptım. Algıla operatörlerin içerisinde mesela rastgele bir sayı verebilirdim. Mesela 200 diyelim. Rastgele bir renk değişkeni alsın. Bakın şu an yeşildi, mor, tekrar yeşil, biraz kırmızıya yakın, sarı. Bakın bu şekilde işlemler yapabiliyorum. Dediğim gibi ikizini silmezsem eğer farklı renklerde çıktığını görebilirsiniz. İkizini silerek de o işlemi ikiz versiyonunu ortadan kaldırmış olabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi aslında kontrol menümüz gayet basit. Gayet anlaşılabilen kodlardan ve biz artık kuklamızı, karakterimizi kontrol etmekten geçiyor. O yüzden siz de buradaki uygulamaları kendiniz uygulayarak, kendiniz farklı yerde kullanarak bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.